Oğlum burası ne lan böyle? <laughs> Buraya ilk defa geliyorum. Burası neresi böyle? O ne lan? Buraya doğru bir şey koşuyor lan. O ne oğlum? Lan! Evet, bugünkü amacımız Kars Ultimate. Lan bu dakika, bu değil, bir saniye. Heh, bu Kars. Bunu alacağız bugün. Ben size nasıl yapılacağını teker teker öğreteceğim. İlk önce size bir taş maske lazım. Taş maskeyi de chestlerden düşürebilirsiniz. Şansının kaç olduğunu bilmiyorum ama legendary bir item olduğu için düşmesi çok zor olacaktır. Şimdiki izleyeceğiniz kayıtlar benim taş maske alırken çektiğim acıların kaydı olacak. Hep beraber o kayıtları bir izleyelim. Kayıt. One down of you. Hadi Muharaga'ya dalalım. Evet, gördüğünüz gibi hala taş masası çıkmadı. Ben de bunu trade ile elde etmeye karar verdim. Şu anda da ekranda gördüğünüz gibi bunu trade ile elde ediyorum. Şimdiki amacımız bu taş maskeyi stand list'te kullanmak. Stand list'te kullandığımız zaman da vampir özelliği geliyor. Yani vampir standı geliyor bize gördüğünüz gibi. Bu vampir standı ile bu adama gelip Dio Brando'nun kontraktını alacağız arkadaşlar. Görev aldıktan sonra Joestar Malikas'a gelip burada birazcık zombi öldürmemiz lazım. Zombi öldürdükten sonra Dio Brando spawn olacaktır. Bunu da vampirizmle keseceğiz. Evet, Dio Brando'yu kestiğimiz zaman ise Vampirizm Master diye bize bir şey geliyor gördüğünüz gibi. Bu Vampirizm Master'ı de kendimize bastığımız zaman Dio Brando'nun vampirizm özelliğini kazanıyor. Bundan sonra bize bir True Stone Mask lazım. Ben bunu çıkardığım zaman kaydı buraya koyacağım. Gördüğünüz gibi ben tam olarak burada çıkartıyorum. Bu True Stone Mask'ı da kendimize bastığımız zaman hemen nerede? Evet, tam olarak burada. Bu True Stone Mask'ı da kendimize bastığımız zaman gördüğünüz gibi Kars geliyor.